Zaten bir seferberlik ilan edildi savaşın ilk gününde e, Ukrayna'da. Ukrayna lideri Zelenski'nin imzasıyla on sekiz altmış yaş arası erkekler silah altına alındı. İsteyen kadınlar da yine direnişe katılabiliyorlar ama erkekler gibi onların ülkeden çıkışı yasak değil. Pek çok sivil hayatında ilk kez eline silah aldı ve bugünlerde Ukrayna ordusunun yanında düşmana karşı mücadele ediyor. Rusya henüz başkente, Kiev'in kalbine giremedi ama başkentin çevresinde, özellikle kuzey hattında şiddetli çatışmalar sürüyor. Ukrayna ordusu Rus zırhlılarını tank savar füzelerle imha ediyor. Hatırlatalım, bu tank savar füzelerin büyük bir çoğunluğu Amerika Birleşik Devletleri'nden, İngiltere'den ve Almanya'dan gönderildi.
Попала в засаду. Командир полка погиб.
Yolda hazır halde bekleyen onlarca Rus askeri aracı, tanklar ve peş peşe yaşanan patlamalar.
Шестой полк колонны. Попала в засаду. Командир. По остальным разбираюсь.
Ne müzakereler ne de yaptırımlar Rus ordusunun ilerleyişini durdurdu. Ukrayna ordusu kendisinden kat be kat daha güçlü Rus ordusuna direniyor.
Трохи, трохи горить.
Burası Kiev bölgesine bağlı Borodyanka. Başkentten elli beş kilometre uzaklıktaki şehirde yoğun çatışma yaşanıyor. Üç Rus tankı ilerlerken Ukrayna topçu birlikleri ateş açtı. Önce ortadaki tank vuruldu. Öndeki tank kendini kurtarmak için yoldan çıkıp araziye girdi. Arkadaki ise geldiği yöne doğru kaçmaya başladı. Ukrayna ordusu onları yok etmekte kararlıydı. Yol kenarındaki bina da vurulunca tank sıkıştı ve sonunda hedef oldu. Önceden vurulan ve ağır hasar alan tanksa yanından geçerek kaçmaya çalışırken bir kez daha vuruldu. Araziye giren diğer tank tekrar yola çıktı ama bu onun da sonu oldu. Parçaları yüzlerce metre öteye uçtu, imha edildi. Burası Kiev'in kuzeydoğusundaki Borovarski. Ukrayna askerleri ve Rusların Nazi olarak tanımladığı Azov Birliği'nin yürüttüğü ortak operasyonda Rus askeri araçları alev içinde kaldı.
Трохи, трохи горить.
Rus konvoyu yol üzerinde bekleme yaptığı sırada Ukraynalıların sert direnişiyle karşılaştı. Önce en baştaki ve sondaki tanklar vurularak konvoy sıkıştırıldı. Askerler panikleyip bir anda kaçışmaya, araçlarına binmeye çalıştı. Ama Ukraynalı askerlerin saldırıyı sonlandırma niyeti yoktu. Topçu atışları peş peşe geldi. Konvoy darmadağın edildi.
Мне доложишь, как понял.
Оттуда били.
Yol üzerinde ilerleyen başka bir konvoy da aynı şekilde ardı ardına topçu ateşine maruz kaldı. Çok sayıda Rus zırhlısı imha edildi.
Трохи.
Askerler araçlardan kalan enkazları incelemeye gitti.
Картоплю спиздили, блядь, десь нашу.
Ukrayna ordusu Türkiye'den satın aldığı Bayraktar T B iki SİHA'larını da aktif olarak kullanıyor. Süratle ilerleyen tank Bayraktar'dan kaçamadı. Tek bir atışla imha edildi.